Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Bulgaristan üzerinden Türkiye'ye giriş yaptı. Dünya şok oldu. Depremin hemen ardından Elon Musk tarafından Türkiye'ye teklif edilen Starlink uydularıyla ilgili dikkat çeken bir detay ortaya çıktı. Elon Musk'ın teklifinden sonra Türkiye Cumhuriyeti yetkililerinden bu konuyla ilgili yeni bir açıklama gelmese de Starlink uyduları Türkiye hava sahasında görüldü. Habertürk'ün haberine göre Bulgaristan sınırından Türkiye üzerinde giriş yaparken Kırklareli'nde gözüktü. Değerli izleyenler, Tesla, Twitter, SpaceX gibi dev teknoloji firmalarının CEO'su konumunda bulunan ve Starlink uydularının sahibi Elon Musk, Twitter üzerinden yaptığı açıklamayla depremin ilk günlerinde uyduları iletişimi kurmak için Türkiye üzerine gönderebileceğini açıklamıştı. Daha sonrasında bu konuda Türk kullanıcılardan aldığı yardım taleplerine de cevap veren Musk, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Türk hükümeti henüz bir yanıt vermedi. Onay verir vermez SpaceX şirketimiz Starlink uydularını Türkiye'ye gönderebilir şeklinde yazdı. Starlink nedir? Şirketin sahibi olduğu Starlink, dünya çapında birçok bölgede internet erişiminin yetersiz kaldığı yerlerde bu hizmeti kolaylaştırmak üzere yıllardır çalışmalar yürüten uzay tabanlı bir sistem. Değerli takipçilerimiz, firma en son 2 Şubat'ta Florida'daki Kennedy Uzay Merkezi'nden Falcon 9 roketiyle uzaydaki alçak yörüngeye 53 Starlink internet uydusu daha gönderdiği bilgileri paylaşılmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bazı uzmanlarsa Starlink uydularına biraz şüpheyle bakıyor. Araştırmacı yazar Berk Barbay konuyla ilgili geçtiğimiz haftalarda dikkat çeken açıklamalarda bulunmuştu.